Değerli hocam, dünyanın önde gelen fitoterapi öncülerinden olarak yürüttüğünüz fitoterapi çalışmalarına istinaden Fitoterapi Dünya Sağlık Örgütü'nde yasal mevzuatta kabul görmüş, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nda GETAT bünyesinde Fitoterapi Daire Başkanlığı bulunan birçok hastalıkta da hastalarımızın faydalandığı uluslararası bilimsel bir tedavi yöntemi. Fakat son zamanlarda özellikle kanser hastalarında, hastanelerde eğitimini almadıkları için birçok onkolog tarafından fitoterapi aktarvari bir bitki veya bitkisel bir şeymiş zannedilerek hastalara kullanılmaması, özellikle kemoterapi alırken kullanılmaması yönünde bazı yönlendirmeler yapılıyor. Bu konuda hastalarımız da fitoterapinin faydalarından mahrum kalmış oluyorlar. Bununla alakalı hem yasal mevzuatı hem de tıbbi bilgilendirmeyi yaparsanız hastalarımız da aydınlanmış olur değerli hocam.
Şimdi geleneksel tıbbi tedavi yöntemleri 2014 yılından itibaren Türkiye'de yasal statüye kavuşmuştur. Yani yasaldır. Kim yapar bu uygulamaları? Bunu doktorlar yapar. Sağlık Bakanlığı'nda yetki izin almış. Daha doğrusu önce Sağlık Bakanlığı bu konuda bilgilendirici, eğitici bir program izliyor. Doktorlar bu programa bir yıl süren programa katılıyorlar ve sertifika alıyorlar. Eğer bu programı başarıyla tamamlarlarsa fitoterapist olmak da ancak böyle mümkün. Yani hem doktor olacaksınız hem de Sağlık Bakanlığı'nın bu eğitimini başarıyla tamamlayacaksınız ki fitoterapist olma yetkisine sahip olacaksınız. Türkiye'de fitoterapi de işte bu geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Sadece Türkiye'de uygulanan bir yöntem, yasal olan bir yöntem de değildir. Güvenli olduğu için yasal bir yöntemdir aslında bu. Zaten güvenli olmamış olsaydı, faydası olmamış olsaydı, faydaları bilimsel olarak ortaya konulmamış olsaydı, bugün fitoterapi modern tıp protokollerinin tedavi unsurlarının bir parçası olmazdı. Bugün Avrupa'da da, Amerika'da da, Uzak Doğu'yu saymıyorum. Zaten onlarda geleneksel olarak tıbbi bitkileri tedavide kullanmak, yani fitoterapi yoğun bir şekilde geçmişten beri uygulanıyor geliyor. Fitoterapi ile ilgili şunun bir kere çok iyi bilinmesi lazım. Hastaların mutlaka şunu bilmesi lazım. Fitoterapiyi bir alternatif tıbbi tedavi olarak görmemek lazım, göstermemek lazım. Ne demek alternatif tıbbi tedavi? Şimdi bir insana iki alternatif sunarsınız. Ya bunu ya bunu dersin. Bu alternatif getirmektir insanların önüne. Yani ya bunu seçeceksiniz ya bunu seçeceksiniz. İkisini beraber seçemezsiniz demektir. Alternatif ortaya koymak. Ne geleneksel tıbbi tedaviler ne de fitoterapi alternatif bir tedavidir şeklinde ortaya koymamak lazım. Buradan kastettiğimiz şey şu. Hastaların bir kere şunu mutlaka bilmeleri lazım. Çünkü bu konuda da çok eleştiriler, duyumlar alıyorum. Yani böyle tavsiye edildiği şeklinde de duyumlar alıyorum. Fitoterapi alıyorsanız, fitoterapiden istifade ediyorsanız diğer tıbbi tedavileri, yani kemoterapiyi, radyoterapiyi, akıllı ilaç tedavilerini uygulamamanız, takip etmemeniz, ara vermeniz gerekir gibi bir algı da var veya bu algıyı tavsiye eden, bu yaklaşımı tavsiye edenler var. Bu hem yasal olarak doğru değil hem de bilimsel açıdan da doğru değil. Fitoterapi gelenekseldir. Yani diğer tıbbi tedavi yöntemleriyle beraber uygulanabilen, hatta uygulanması gereken bir tedavi yöntemidir. Bu sadece kanser hastaları için değil. Fitoterapinin kanser hastalığı dışında da birçok hastalıkta uygulanma durumu söz konusudur. Diğer hastalıklar için de fitoterapiyi alternatif bir tedavi yöntemiymiş gibi, yani birini alıyorsan öbürünü bırakman lazımmış gibi lanse etmek doğru bir yaklaşım değildir. Hastalar hem diğer tedavilerden aksatmadan istifade edecekler, hem de fitoterapinin faydalarından, tamamlayıcı katkılarından, sağladıkları avantajlardan istifade edecekler. Fitoterapinin hastalara sağladığı faydalar, yani tıbbi bitkilerin kansere karşı, kanserle savaşa karşı sağladığı pek çok avantajlar var. Birçok bilimsel araştırmalarda biz kanser hücrelerine karşı tıbbi bitkilerin etkinliğini biliyoruz. Yani kanser hücresinin oluşumunu engelleme, yayılmasını engelleme, çoğalmasını engelleme, kanser onkogenleri üzerindeki baskılayıcı etkiler, kanser mikro çevresi üzerindeki olumlu olan etkiler, kanserin metastazına engellemede, invazyonu dediğimiz dokulara nüfuz etmesini engellemedeki faydalar gerçekten sayılamayacak kadar çok.
Üstelik bu faydaların dışında hastalara ikincil başka fitoterapinin faydaları da var. Bunlar özellikle mesela başka tedavilerde, yani sağlıklı hücrelere de zarar veren yan etkileri de olan tedavileri alma durumunda olan hastalarda, bu bir ilaç vesilesiyle olabilir, kemoterapi gibi veya bir ışın veya bir akıllı ilaç veya hedefe yönelik bir ilaçla da olabilir. Oluşan çok önemli yan etkiler söz konusu olabiliyor. Ve bu yan etkiler hele ki bazı hastalarda o kadar şiddetli ve derin oluşuyor ki hastanın tedavisini belki de ara vermek veya sonlandırma gereği bile ortaya çıkabiliyor. Çünkü bu tip özellikle kemoterapi sadece kanser hücrelerine değil, evet daha çok belki öyle ama sağlıklı hücrelere de etki etmesi söz konusu olduğu için ciddi yan etkiler oluşabiliyor. Fitoterapinin bu yan etkileri azaltmadaki faydaları bu hastalar için çok kıymetli. Çünkü bu sayede daha az azaltılan yan etkiler hastanın hem genel konforunu iyileştirir hem de aslında o uygulanan tedavilerin devamlılığını sağlamada da katkı sağlar. Bu çok önemli. Bunun dışında hasta direncini arttırmış olmak, yani fitoterapideki kanser tedavisindeki hedeflerimizden bir tanesi hastanın bağışıklık sistemini desteklemek, vücut direncini desteklemek. Bağışıklık sistemi desteklenmiş, vücut direnci artmış olan insanların tabii ki diğer tedavilere devam edebilme koşulları da iyileşmiş olur. Bu ne demektir? Direnciniz artarsa, bağışıklığınız güçlenirse siz kemoterapiyi daha uzun süre, daha sağlıklı bir şekilde alabilme şansına da aslında ne olmuş olur? Kavuşmuş olursunuz. Özellikle hayati organlar üzerinde oluşabilecek yan etkiler bizim için önemli bir problem, hastalar için önemli bir problem. Yani karaciğer, kalp, sinir dokuları ve böbrek dokuları, bunlar üzerine oluşabilen yan etkiler sadece tedaviden geri kalmayı sağlamaz, yani kemoterapinin kesilmesini sağlamaz, belki hastanın hayatını da tehdit altına sokabilir. Biz özellikle bu tip organların, hayati organlara karşı protektif, koruyucu, destekleyici, güçlendirici tedavi protokollerini de biz fitoterapi protokollerinin içerisine koyuyoruz. Bu ne avantaj sağlar? Hayati organlarınız koruma desteği alırsa dolayısıyla tedaviye devam etme imkanınız da olur. Aslında bunun çok daha ötesi de var. Ben inanıyorum ki önümüzdeki yıllarda bu konu çok daha fazla gündeme gelecek. Nedir o konu? Tıbbi bitkilerle yapılan birçok araştırma, tıbbi bitkilerin özellikle kemoterapilere karşı olan ilaç direncini, kanser hücresi kemoterapiyi aldığı zaman bir müddet sonra o ilacı tanıyor ve o ilaca karşı bir direnç geliştiriyor. Bu direncin çok değişik moleküler mekanizmaları da var. Yapılan bazı araştırmalar şunu ortaya koymuştur ki bazı tıbbi bitkilerin bazı kemoterapi ilaçlarına karşı kanser hücrelerinde oluşan bu tip tedavi direncini kırmada da olumlu katkılarının varlığını ortaya koyan pek çok bilimsel araştırma var. Bu ne demek? Siz tedavi direncini, yani kemoterapiye olan direnci iyileştirdiğinizde ne ile? Tıbbi bitkilerin olumlu katkılarıyla bu aslında kemoterapiden bile daha iyi netice alma şansını hastaya tanımış oluyorsunuz. Bu faydalar dolayısıyla ben önümüzdeki yıllar içerisinde bu konunun tıp camiasında çok daha fazla konuşulup, değerlendirilip bu avantajdan istifade edilmek isteneceğinden adım gibi eminim. Çünkü bu konu gerçekten çok çok önemlidir. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus, gerçekten bazı gıdaların ve bazı bitkilerin karaciğeri etkilemek suretiyle ilaçların kan seviyesini değiştirebilme potansiyeli. Evet, bu potansiyelde olan bazı gıdalar var, bazı bitkiler var. O yüzden sadece kemoterapi prosedüründe, yani kemoterapi tedavisinde olan hastalar için değil, başka hastalıklar için ilaç kullanan insanların da bu konuda bilgi sahibi olması lazım. Yani tansiyon hapı, kalp hapı, şeker hapı, kolesterol hapı veya diğer hastalıklar için ilaç kullananlar için de bu konu önemlidir. Çünkü ilaçların Pek çoğunun metabolizması, yani parçalanıp vücuttan atılma süreçleri karaciğerde gerçekleşir. Karaciğerin fonksiyonları, faaliyetleri üzerindeki etkileri güçlü olan bitki veya gıdalar ilaçların kan seviyelerini ve dolayısıyla etkilerini değiştirebilir. Azaltabilir. Yani kandaki ilaç seviyesini azaltabilir. Bu durumda ilaç etkili olamamaya başlar ya da tersi söz konusu arttırabilir. Bu durumda da ilaçların yan etkileri oluşabilir. İşte bu gıdalar ve ilaçlarla, bitkilerle ilgili bilgi sahibi olmak lazım. Kemoterapi kullanan hastalara bu konuda bazı bilgiler verildiğini biliyorum. Ben de bazı ilaveler yapacağım. Mesela greyfurt bu tip bir bitkidir. Bakın, portakal demiyorum, elma demiyorum, armut demiyorum. Hatta greyfurtun cinsine yakın olan işte mandalin demiyorum, limon demiyoruz. Ama greyfurtun karaciğer enzimleri üzerindeki etkisi yüzünden yavaşlatıcı bir etkidir. İlaçların dozlarını kanda yükseltmeye sebep olduğunu biliyoruz. Bu sadece kemoterapi ilaçları için geçerli bir husus değildir. Normal tansiyon, kolesterol, şeker vesaire ilaçları için de geçerlidir. O yüzden bu tip, daha doğrusu ilaç kullanan insanların greyfurt tüketmemesi lazım. Bu ilaç kullandıkları dönemde greyfurt tüketmemesi lazım. Benzeri bir etkiyi tersten ilaçların miktarını azaltıcı etkisi olduğu doktorlar tarafından paylaşılan diğer bir bitki de meyve de nardır. Mutlaka onkologların nar da tüketme dediklerine pek çok insan şahit olmuştur, duymuştur. Ama özellikle ilaçların ve kemoterapinin etkileyerek, kan seviyesini azaltarak etkisini düşüren başka ve çok kez insanlar tarafından bilinmeyen ve maalesef çok kez doktorlarca da bu konuda ikaz edilmeyen çok önemli bir bitki var. Bu bitkiyi de hem kemoterapi alan, akıllı ilaç alan veya başka başka ilaçları kullanan insanların kullanmaması lazım. O bitki sarı kantaron bitkisidir. Dolayısıyla tekrar ediyorum, özellikle greyfurt ve sarı kantaron bitkisi akıllı ilaçları kullanan, kemoterapi kullanan veya başka ilaçları kullanan, tansiyon, şeker, kolesterol vesaire ilaçlarını kullanan insanlar tarafından tüketilmemesi, bu ilaçları kullandıkları sürece tüketilmemesi gereken nelerdir? Bitkilerdir, gıdalardır.
Ama burada başka bir önemli husus daha var. Bu konuda da ben insanların bilgi sahibi olması gerektiğine inanıyorum. Hatta açık konuşayım, doktorların da bu konuda bilgi sahibi olmaları gerektiğine inanıyorum. Nedir o konu? Karaciğeri etkilemek suretiyle ilaçların kan seviyelerinin yükseltilmesi veya düşürülmesi bu saydığımız birkaç bitki eliyle değil, başka ilaçlar yoluyla da olabilir. Yani kullandığınız bir ilaç başka bir ilacın kan seviyesini düşürebilir, yükseltebilir. Onkoloji hastaları ile ilgili hususta da aynı şeyi tekrar ediyorum. Kullanılan hastanın başka hastalıklar için, belki tansiyon için, belki epilepsi için, belki ağrı kesici maksatlı, belki virüslere karşı kullandığı, kullana geldiği bazı ilaçlar onların karaciğerlerini de etkilemek suretiyle kemoterapinin seviyesini yükseltebilir veya azaltabilir. Yani onkolojik tedaviyi ne yapabilir? Etkileyebilir. Peki biz bunu nereden bileceğiz? İşte ilaçların prospektuslarının içerisinde çoğu kez bu ilaçlarla ilgili listeler vardır. Her ilaç için ayrı bir liste vardır. Bu listeleri de okuyup bilgilenmek, bunu doktorların da bence okuyup bilgilenmesi ve hastalarına bu konuda bilgi vermesi lazım. Yani sen kemoterapi alırken şu ilacı, belki tansiyon için şu ilacı, belki kolesterol için şu ilacı veya ağrı kesici şu ilacı da kullanma, bunlar da kemoterapiyi etkileyebilir demesi lazım. Hastanın bunu doktora sorması lazım ki bu da bilinsin ki kemoterapi etkilenmesin. Yani kısacası burada demek istediğimiz şey, neyin etkileyip neyin etkilemediğinin bilinmesi doğru adım atmak için geçerlidir. Biz fitoterapide bu olumsuz etkiler, yani etkileşme, kan dozunu azaltma veya çoğaltma şeklinde etkileşim yapmayacak bitkileri kullanmak zorundayız. Protokollerimize bunları dahil etmek zorundayız. Zaten bu yüzden bu ayrıntılı bir bilgi ve bir ilim olduğu için Biz zaten diyoruz ki tıbbi bitkileri rastgele kendi kendinize kullanmayın. Mutlaka bir doktor kontrolünde kullanın. Kısacası kullanılan tedavilerin yani kemoterapinin etkinliğini değiştirmeyecek, kan seviyesini azaltmayacak, çoğaltmayacak bir fitoterapik tedavi protokolünü uygulamak böyle bir riski ortadan kaldıracaktır. Artı katacağı, diğer tedavilere katacağı faydalar ile hastalığın daha hızlı kontrol altına alınmasını sağlayacaktır. Doğrudan kendisinin kanser hücrelerine olan etkileri iyileşmeyi çok daha hızlandıracaktır. Burada dediğim gibi önemli olan şey neyi yaptığınız, ne şekilde doğru yaptığınız. Doğru yapıldıktan sonra, temel ilkelere uyulduktan sonra, işte fitoterapinin modern bilimsel temel ilkeleri bunları ortaya koyar. Fitoterapi son derece faydalı, son derece hastalara katkı sağlayan çok önemli alternatif tıbbi tedavi değil, fayda ve katkı sağlayıcı bir tedavi yöntemidir diyorum. Hastaları bir an önce sağlığa kavuşmalarını, özellikle kanser hastaları için söylüyorum bunu, diliyorum. Sağlıklı, mutlu günler temenni ediyorum.